Oha. Oha. Bizim adamda hile var. Hile var bizim adamda.
Nasıl hile var? Nasıl hile var?
Gel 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 gel. Neredesin?
Geliyorum.
Hız. Oha, çok hızlı koşuyor. Oğlum ban yiyeceğiz.
Nasıl lan?
Oha, çok hızlı koşuyor. Vallahi hileymiş lan.
Oğlum nasıl? Biliyor biliyor biliyor.
Koş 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 koş.
<laughs> Oğlum yetişemiyorum ki koşuyor.
Bro, turn off the cheat man. Oha. Koş koş koş.
Oğlum yetişemiyorum, nasıl yetişeyim?
Direkt koş, direkt. Direkt koş.
Geliyorum zaten. Oha!
Oha.
Lagli olabilir mi?
Lag değil oğlum, koşuşa bak.
<laughs> Ne? <laughs> Metin iki hızıyla koşuyor.
Bro, can you not cheat? I don't wanna get banned man.
What the man bro, you're like you're like Flash man. You're like Quicksilver.
Aa, öldür öldür öldür.
Öldürme lan, öldürme. Okay. Uh, we'll leave you like that.
Oğlum hile hile.
Kaldır lan, kaldır.
Hileyi öldür. Kaldırma ya.
Ne oluyor lan?
Oğlum dur. Free.
Oyun bozuldu.
Kardeşim niye hile yapıyorsun?
Oğlum Türk müsün?
Ulan bu ne?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Her yerde insan var ya.
Çıkışa gel çıkışa.
<laughs>
Öyle bir çıkacak.
Biz de burada spreyeceğiz, hazır olun.
Ay burası sıkmasın ya. Burası can az. Aracın canı az.
Aa.
Bence dur, aracın canı az. Patlarız patlarız.
Oo.
Patlayacağız patlarız.
Dur arabadan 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 arabadan.
<laughs>
Tamam. Oğlum dur.
Deneme kardeşim, yazıktır günahtır ya. Ay gelecek gibi korkuyorum ya.
Oha.
Yok var mı? Yenilesene sonra.
Bu adam hile.
Yok smoke yok, smoke yok.
Bu adam hile bu arada.
Gösterme. Gö- görüyor şu an, görüyor.
Araba koş, araba atla, araba atla.
Arabaya atlama bence.
Ya yok ya yok, hile bunlar ya.
İyi iyi.
Öküz gibi vuruyorlar.
Adam bana bakmıyordu. Bana bakar bakmaz tık kafa attı.
Çok fena ya. kırk yedi ilk maç var.
Bakıyoruz şimdi. Evet. Şu an size fokus. Oo, yok böyle bir şat ya.
Atlamıyorum.
<laughs> Neyse, tek tek sıkacağız Emre.
İşaretime kafa atıyoruz. Aynen sana sıkıyor ben şu anda.
Aynen.
Da Emre ben kapadım mı?
Evet, hiçbir şey izleyemedim.
Açık şu an.
Niye demedin?
Dedim de çok action vardı, sonra rahatsız etmedim.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar. Yalnız bu nasıl kafa atmak? Sağlam kafa at.
Ses gelmiyor, keşke ses de gelse.
Göremiyorum ki adamı. Önümde adam. iki yüz elli. Çatıda, çatıda. İkisi de çatıda, ikisi de çatıda.
Fark ettim onu da.
Öldüm herhalde ben ya. Buradan sağa çıkarsak.
Emre Molotov'un bana yakınlığına bak.
Hmm. Neysen öldüm. Bak şimdi bak şimdi Cemil kalkıp vuracak Cemil abi.
Aha kaçıyorlar herhalde.
Adam niye kaçsın lan? Lan. Aa, kafayı çıkarttım kenarda.
Nak. Nak biri.
Aydın vurur. <clears throat> Sen de oyununa bak.
İki nak.
Ben dışarıdayım. Soldan geldi.
Aslında ben canım için daha avantaj.
Dur bir ses yapma.
Evet, soldan geldi bak diğerinde.
Bu da nak. Mermi kalmadı.
Tutabilirsin beni.
Mermi kalmadı. <laughs> Altı mermim var Emre.
İçinde mi o? Sadece altı mermi.
Üç nak. İçinde içinde.
Tam.
Üç nak. Aha öldü biri.
Ama ben şu şeyden oynayamadım ki ya.
Hangisi öldü? Yedi. Yedi benden.
Adam doğar doğmaz ölüyor. Bir daha lan.
Şeydeki yedi. Pushluyor pushluyor. İki mermi Emre. <laughs>
Bekle bekle. Şey, Cem.
Lan Prono.
Nak. Bir mermi Emre.
Ay, Aydın, Aydın adamların içinden geçiyor.
Evet. Oğlum bir kayıtta mısın? Videoda mı bunlar?
Evet evet evet. Daima. Lan hiç yedi elli altısı yok adamın. yedi altmış iki.
yedi elli altı al işte. Bittim gitti kayıt.
Push, pushlamamız lazım.
Nereden akladın?
Önündeki küçük binanın oradaydı.
Nereden akladın?
Arkasında. Onun hemen arkasındaydı. Tek kişi kaldı ya. Tek mermi tek kişi.
Yok, rezledi rezledi.
Yo.
One tap atmayı yok.
Nak. İşte bu. Öldü mü hepsi?
Öldü. Evet.
Aydın'ın mermisi bitti.
altı A K mermisi, sıfır kar mermisi.
Arkama gelmezsen böyle ölürsün Emre. Tamam mı? Aklını alırım senin.
His friends are coming.
Benim bir albümde sildiğim sen bir senede yazan
Are you safe?
Mm-hmm. Kind of.
kind of dedi diye o öldü.
But you're not.
Öldün mü?
Adam buradaymış. Allah! Elime flash çektiğim anda arkasını döndü ya.
O kız hayatta mı kaldı sen mi öldün?
Oha kız nasıl ayağa kalktı? Sevgilisi geldi kaldırdı.
Ulan benim pireme bak.
Vay be.
Shelter'da loot yapıyor. Milletin piresine bak. <laughs> Bu işte abi yani olay.
<laughs> Oğlum ama sen benimle ayrıldın. Buraya gelsen ben seni var ya, ya kaldırıp kaldırıp yatırırım.
Kıza güvendim.
<laughs> Ee işte sen burada yirmi yıllık kuzeyini satıp sen burada yirmi yıllık kuzeyini satıp
Ya o kadar anlaki bir durum oldu ki. Adamı önce gördüm, sonra herhalde adam değil dedim. Elime flash'ı çektim, adammış. Neyse motorumuz var.
Ben öleceğim herhalde.
Motorumuz var. Önümüzde de fight var.
Ve kit basayım gidemedim.
altında full vest var. O vest al, full vest al altında.
Aha. İnşallah görmemiştir. Önümüzde fight var. Sakın gösterme.
Göstermemeye çalışacağım.
Sağdan git, sağdan git. Gidebiliyorsan. Tam seksende adam var önümüzde.
Ama öleceğiz. Benim kitim yok. Bir şey yok.
Yani şuradan kaçabilirsen.
Oho! Üç kişi. Oğlum sıkma.
Abi sıktı, o bizi sıktı. Boş ver. Yanlışlıkla sıktım ya. Ben bizi bana sıktı sandım. Bana sıktı ama.
Sıkmadı, bize sıkmadı. Hayır hayır.
Hayır, hayır bana değil, bana değil.
Sıkma sıkma lan.
Hüseyin'e sıkın, bana değil.
Ha.
<laughs>
Bana sıktılar.
Ah be.
Ah
Oyun alanı öldüm.
Adam,
Oyun
Hüseyin ya.
adamı öldür kendini, eksi yersin.
alanı öldüm. Sıkıntı yok.
Eksi yiyeceksin. Yani. Adamı öldür. Adam çeksin.
Ay, lan ben de seviniyorum kendimi öldüm diye. Aa, o da düştü.
Aha A V M'li var bir. Şansa bak.
Şans.
Eksi bir yedin. Geçmiş olsun.
Eksi bir mi sadece? <laughs>
Aynen.
Lan ya. Neyse ya, neyse.
Geri gidip motor alıp kaçmam yok mu?
Böyle bir şey yaparsan var çok iyi olur. Yaparsan çok iyi
Adamın
Erken mi bastım ben bunu?
olur.
adamın ciğerleri zehirlendi.
Yok yok, çok iyi bastın. Bas bas bas.
Hadi lan, hadi lan.
Onlar, onlar bakmıyor bile sana. Bakıyor galiba.
Her türlü ölecek ya.
Yok yok batmıyor, batmıyor.
Ya ölmez ölmez, ben güveniyorum, ölmez ya.
Buradan geçmek.
Allah abi bas motoru. Bas lan be.
<laughs> Hüseyin çok heyecan yaptı. Oğlum önünde direkt solda görüyorsun değil mi?
Abi bas. Bas bas, bir şey var.
Oo iki fight var.
Bir şey var.
Sağlı sollu.
Ara, aradan yardıracaksın.
Yaparsın be. Allah'ım be.
Bir de motor bozuk çıkıyormuş falan.
Soldan git soldan, önünde adam var. Nereye gidiyorsun? Orta.
Onlar sıkacak onun için. Neyse hadi. Aa!
Bir kurşunluk can. Aa aşırı geri düştü.
Buradan yaşarsan var ya, helal olsun.
Buradan yaşarsa zaten.
Hayır, hayır, hayır. <laughs>
Aga sen okunmuş suyla falan abdest alıyorsun değil mi?
<laughs> Aa, Oğlum nazar.
Hayır.
<laughs> Mükemmeldi ya.
Ulan şerefsiz ya.
Okunmuş suyla abdest almışsın yemin ederim.
Oha.
Beni de o öldürdü ya.
Nerede herif?
Bu adam tehlikeli. Ee, önümde iki yüz seksen beşteki evde.
İzle.
Gördün gördün.
Oy.
Oy.
Safe mi burada? Ben öleceğim, geliyor gel. Bana gelse, bana gelse. Ah be.
Gelemedim be.
Neyse. Yoldayım.
Ben soru ben bende var araç var.
Araban var mı? Ha.
Evet evet.
Hayır gel beni al. Beni al.
Adam emot yapıyor ya.
Bu oyun beni ezmeyeceksin değil mi?
Yok ya.
Ay hırslanmış ben değil mi?
<laughs> Yapar çünkü genelde de.
Nasıl da biliyor.
<laughs> Ben gelmesem yani.
Oyun başlayınca söyleyin.
Arkadaşlar işim çıktı benim.
Oyun başlayınca söyleyin.
Arkadaşlar benim de işim çıktı.
<laughs>
Uf, Emre Hacı'ya atlıyor. Subhanallah, ilk defa görenler.
<laughs> İlk defa göndermesin.
Yok ya abartma lan. Kaç kere atladık. Hacı atlamışsa bile düşen adam olmamasını bildiğim.
<laughs> İşte o.
Yo bu arada gelecekler bayağı.
Aynen. Ne zaman atlıyoruz?
Yani en az atla.
Şimdi.
Diyorum gelir.
Bence de gelen çok olacak. Oha! Oha!
Ne?
Of!
Ne?
Gökyüzüne bakın.
Üf.
Oha!
O ne lan oha!
O hayatımda hiç o kadar görmedim bak.
Ben inmiyorum. Ben inmiyorum.
Dön dön.
Ben piyasada döndüm.
Ben, ben inmem. Dön dön.
Ben ben iniyorum.
İnme inme.
Oğlum hayatımda hiç bu kadar görmedim.
Ben iniyorum. Ben
Yaşa gel.
Ben
Gel aşağı gel aşağı gel.
bu ben bunu yaşamak istiyorum.
Oğlum yağmur gibi yağıyor.
Ben de yaşamak istiyorum. Ben de ben de.
Yağmur gibi yağıyor. Ben girmeyeceğim. Ben girmeyeceğim.
Gel gel.
Oraya atlayan, oraya atlayan
Oha.
Oğlum.
sabah akşam unutuluyordu.
Oha.
<laughs>
Oğlum yağmur gibi server oraya düştü.
Oha.
Bak bak. Bak bak.
Oha.
Server,
Selamünaleyküm beyler. Allah kurtarsın.
Oğlum ben oraya
Bak şöyle. Allah dön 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 bu ne böyle?
oğlum server oraya düştü lan. <laughs>
Ben bu kadar insanı en son doğmadan önce görmüştüm.
Abi çok mikoydu ya. Winner winner chicken dinner Aydın kardeşim.
<laughs> Aynen, hayata winner olarak başladık şimdi düşününce.
Evet. Ama loser devam ediyoruz.
Uf. Biri sağa geçti bu arada. Biri sağa geçti.
Geçti.
Hadi ya.
North'ta bir tanesi. Kutu arkası.
Aa, açıkta açıkta.
Biri daha geçti.
Biri daha geçti. Sıradaki tavşanı bekliyoruz.
North'ta. North.
Ben geçenleri göremiyorum ha.
Ah ah, arkadan yiyoruz, arkadan yiyoruz.
Dediğim buggy'liler işte bu.
Arkadan bir yerden yedim.
Arabayı alayım mı ben? Araba alacağım ya.
İşaretim. Arabayı al işte, alabiliyorsan.
Of ya, şamar olanına döndüm. Herkes bana vuruyor.
Arka şerefsiz arka ulan arka.
Ulan arka.
Bana smoke atıp kaldırabilecek var mı? Safe gibiyim.
Yok.
Var var. Ya gelsene Emre, bana çok hızlı gelsene. Çok hızlı.
Adam beni izliyor şu an.
Çok hızlı cam şey yapacağım da. Circle geliyor ya. Teşekkürler.
Yanına gelebilir miyim ki ben senin Cemil ya?
Önemli değil. Bir şeyin var mı? Boost'un, e, kitin yoksa atayım.
Var var kit var. Bir tane kit var. İki tane kit var.
Oğlum o adam
Tamam tamam atıyorum.
ya.
Eyvallah.
Attım iki tane yanına.
Tamam.
Geldim.
Bin arabaya, ara, boost arabada basarsın. Bin, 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 bin arabaya bin.
Hayda. Safe misin?
Burada evet.
Arkadan yemem inşallah.
Sağdan yiyor, sağdan yiyor, sağdan yiyor, sağdan yiyor.
Ay sen git sen git sen git.
Aa geldi adam.
Arka geldi sen git.
Sen
Nak.
Arka geldi ya.
Bomba nerede?
altımızda.
Arkamız da var bu arada.
Lan hadi şey basıyorum. Ölmeyeyim. Ölme ölme ölme. Medkit basıyorum hadi. İşte bu.
Aynen.
Kötü yerde kaldın mı?
Çıkar mıyım buradan ya?
Oğlum onları siz nasıl çıkarttınız?
Lan adam pushlamış lan. Aydın sandım bu adamı.
<laughs>
Ah, Aydın sandım lan adamı.
Helal be helal be.
Oha! Oha! Nasıl ya?
Aşağıdakiler koştu Aydın sağ sağına şu anda.
Üf.
iki yüz altmış
Bu nasıl bir play? Gel sen şarjını değişsene.
Değişeceğim değişeceğim dur.
Oğlum ben Aydın sandım arkamda gelen adam bakmadım.
Dur dur dur.
Sen gelecek adam gelecek. Yanında adam şu an.
Sağımda mı?
Evet.
direkt dibinde yok ya.
Sağda sana da yakın.
Durdum duydum.
Direkt sağında direkt direkt.
Hayır.
İleriden tutacaklar seni. O adamları vurduğun yere şöyle gitsene.
O da olabilir ya. Aynen aynen. İleriden tutabilirler.
Sağımdaki gitti mi?
Bekle. Biraz daha bekle, biraz daha bekle. on saniye kala dediğimi yapmaya başla on on beş saniye.
Ya o adam nasıl gördü beni?
Beni de vurdu.